Üç, iki, bir kayıt.
Herkese kocaman merhaba.
Dur.
Aa, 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 ama ya.
Bir daha başla.
<laughs> Herkese kocaman merhaba. Ben DietWorks ailesinden diyetisyen Selin Kaplan.
Merhaba, ben de diyetisyen Ezgi Çelik.
Bugün sizlerden gelen tabakları yorumlayacağız. İsterseniz başlayalım. İlk tabağımız geldi.
Hmm.
Bence çok güzel bir tabak yine.
Güzel.
Bugünküler güzel ya. Çilek var, peynir var, ceviz var, yeşillik var.
Hı hı. Ceviz var. Güzel ama çileğin porsiyonu az, az bence. Yani karbonhidrat kısmını çok karşılamıyor diye düşünüyorum.
Ben yanına bir tık bir tane galeta veya vasa isterdim.
Aynen, ya da bir dilim ekmek olabilir.
Yani belki ekleyebiliriz.
Hı hı.
Buna bir puan. Güzel bir başlangıç yapalım bence.
Hı.
Ben geçen çok hep aynı puanı vermişim çünkü biraz.
<laughs> Düşük mü verdin? <laughs>
Ee, buna ben altı veriyorum. Çünkü ekmeği galetayı nasıl unutursun yani?
Yani ben de eee, hadi benden de bir altı gelsin.
Nasıl doydun? O zaman sıradaki tabağa geçelim.
Bugünlük. Evet.
Ay ne gelecek?
Aa, bayıldım. Süper.
Sana bir şey değil mi? Bayağı başarılı bir kahvaltı tabağı.
Bayağı güzel.
Mantarlı bir omlet.
Mantarlı, protein içeriği yüksek.
O mantarın yanındaki kırmızı şey salam mı? Küçük küçük bak biber ya da salamımsı bir şey bak.
Biber bence gibi.
Aşağıda biraz gizlenmiş orada bir şeyler var.
Gizlemiş mi? <laughs> Gizlemiş. Ama yine karbonhidrat yok bak.
Yok ya bence güzel. Yani genel olarak iyi ama evet bunun yanına hmm, ekmek olabilir.
Ekmek, bir iki dilim ekmek.
Hadi zeytin olmasın, omlet de yağlı yapmış olsun. Ama bence güzel bir kahvaltı tabağı. Herkesin yapabileceği, genel olarak önerdiğimiz bir kahvaltı tabağı aslına bakarsanız.
Aynen.
O yüzden yani klasik bulduğum için ben buna da altı buçuk vereceğim yine puan olarak.
Benim için yedi olsun. İyi bir başlangıç olsun en azından. Yumurta güzel bir protein kaynağı.
Güzel bir kahvaltı.
Aynen, güzel olmuş.
O zaman sıradaki tabağa geçebiliriz şimdi.
Evet, bayıldım.
Ay çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bayılıyorum ben böyle tabaklara. Asla yapamasam da.
Hem tuzlu hem tatlı yan yana sanırım, değil mi?
Evet.
Gayet güzel olmuş.
Ya bence çok güzel. İki dilim ekmeğin olduğunu varsayarsam meyvesi, yumurtası, çörek otu.
Aynen.
Bence gayet güzel.
Sunum da çok tatlı.
Ben zaten sunuma bayıldım.
Bayıldım yani.
Bu arada çileklerin altında böyle yoğurt gibi bir şey var. Oradan da kalsiyum aldığını.
Labne mi acaba?
Yani ya yoğurttur büyük ihtimal ya labnedir diye düşünüyorum.
Yoğurt. Çok güzel. Çok güzel görünüyor. Bayıldım.
Ben bunu çok beğendim bu tabağı.
Ara öğün mü, e, sabah kahvaltısı mı?
Kahvaltı ya. İki dilime ara öğüne bu çok <laughs> yani.
Kahvaltı değil mi? Aynen. Çok, ama belki çok kiloluysa falan, hani enerjisi yüksekse.
Yumurta falan da var ama ya bilmiyorum. Hani belki tek sağdakini alırsak olabilirdi ama ikisi olunca bana biraz çok geldi.
Bayağı güzel. Kahvaltı iyi.
Ben buna bu arada sekiz verdim.
Aynen.
Bu videonun ilk sekizi olabilir.
Ben direkt yüksekten başlıyorum, dokuz.
Genelde çok vermiyorum.
Kesinlikle dokuz yani.
Sana şimdi hiç dokuz vermedim daha önce bak.
Ben verdim. Ben bonkörüm bu konuda.
Hadi o zaman şimdi sıradakine bakalım. Acaba dokuz alabilecek var mı?
Geçelim.
Wow.
Karışık ama
O sağ kabak, evet. Kabak, tavuk, biber, havuç.
fırında.
Aynen ızgara.
Pişirme tekniği çok iyi. Izgara fırında. Aynen, çok iyi.
Yoğurt, yeşillik. Aslında güzel.
Yani bir mangala giden biri için ya da ızgara seçeneği için bence oldukça başarılı tabaklardan bir tanesi.
Aynen.
Tavuğun porsiyonu hoşuma gitti. Çok değil. Izgara sebzelerle taçlandırması güzel olmuş, doyurucu.
Yine ufak bir eksiklik var. Karbonhidrat. <laughs> Aynen.
Evet. Allah Allah, niye böyle oluyor ki? Bence yanına yiyorlar diye düşünüyorum ya. Hiç bu kadar ekmek tüketmeyen arka arkaya görmedim çünkü.
Fotoğraflarda genelde aynen fotoğraflarda genelde danışanlar çekmiyor ekmek miktarını zaten.
Evet. Çağla'nın burada olsa yoğurdu bir alkışlardı diye <laughs> düşünüyorum.
Evet.
Yoğurt grubumuz da var, yeşillik de var. Ben buna yedi buçuk verdim bu sefer.
Bol baharatlı.
yedi, yedi buçuk gibi bir şey diyebiliriz.
Ben yine yedi veriyorum.
Bence gayet güzel.
Karbonhidrat önemli.
O zaman sıradakine geçelim.
Evet. Bakalım.
Hmm.
Çok güzel.
Bence gayet güzel bir tabak. Tavuğumuz var, pilavımız var.
Evet.
Pilav porsiyonu sanki bir tık fazla gibi geldi bana. Burada pilav birazcık fazla tüketilmiş gibi gördüm. Ee, yeşillikle salatanın olması gayet güzel. Hani dediğim gibi yanına bir ayran ararım sadece. Tek eksik oymuş gibi hissettim şu an.
Aynen. Benim hoşuma gitti tabak. Hatta belki salataya böyle e, zeytinyağı bir tatlı kaşığı falan eklenmişse gayet sebze yemeği kıvamında da olabilirdi. Ben beğendim açıkçası.
Yani çok böyle tüketilebilir. Hani hepimizin evinde yapabileceği rahat ta- porsiyonlardan biri.
Aynen.
Hani ölçü olarak da bizden onay aldığına göre ben yine buna yedi vereceğim.
Ben puan olarak sekiz veriyorum.
Ben çok mu yedi veriyorum acaba?
Evet. altı yedi yani.
Bir, biraz bir önceki videoda hep yediydim. Neyse geçelim diğerine bakalım.
Evet, geçelim bakalım.
İnanıyorum ya güzel olacak çıkacak diye.
Evet.
Benim sevdiğim bir tarz bowl olması. Nohutlu pilav var orada.
Hı hı.
Et var. Salata var. Ya yine pilav çok fazla ya.
Bence şey,
Yemek kaşığıyla veriyoruz ya, o pilav çok geldi bana.
yani kuru baklagil tüketimi çok iyi olmuş. Protein içeriği yüksek bir tabak.
Ama et var zaten.
Aynen ama mesela çok ihtiyacı olan işte bir erkek danışansa, kilosu yüksekse falan olabilir, tüketebilir yani.
Bilmiyorum, ben bu kadar pilav veremem.
Ben beğendim, yoğurt eksik Çağla Hanım'ı anarak. <laughs> Yoğurt ayran olsa okey.
<laughs> Çağla'nın burada olup yoğurtlara hesap sormasını talep ediyoruz şu an.
<laughs> Tamam. <laughs> Aynen.
Bence güzel. Ben biraz pilavı fazla buldum. Bu yüzden altı vereceğim. Hatta beş buçuk da işte.
Ben yine ben bu sefer yedi veriyorum.
Biraz. Gayet iyi. O zaman sıradakine geçebiliriz.
Evet. Hmm, pirinç pilavı, püre.
Evet. Yine dışarıda gördüğümüz tabaklardan bir tanesi. Genel bir yorum yaparsam her şey fazla aslında <laughs> tabakta. Bir kere pilav ve patates püresinin aynı anda tüketimini çok önermiyorum açıkçası. İkisi de karbonhidrat çünkü.
Aynen.
İkisi de fazla benim için. İkisinden biri olabilir. Ki o pilav da bence çok.
Miktarı çok fazla. Aynen. Bayağı fazla yani.
O pilav gerçekten çok.
Et de bayağı yağda kavrulmuş gibi. Hani kavurma olduğu için tabii tabii.
Tabii tabii altında yağ var yani. Yeşilliği yok. O arkadaki domates süs yani. Tamamen şov, orada bir yeşillik yok.
Aynen. Posa nerede? <laughs> Sevgili danışan, posa nerede?
Ben bu ben bu tabağı biraz yetersiz buldum. Yani dışarıda bir geçiştirme tabağı gibi. Sadece karbonhidrat ve yağ temalı. O yüzden ben buna beş veriyorum.
Aynen. Glisemik indeksi aşırı yüksek. Hem püre hem pirinç. Yani ı-ı.
Yok yok çok. beş yani bu.
Üzgünüm. Ben de dört verdim. <laughs> Hatta üç bile olabilir.
Sıradakine geçebiliriz.
Size bir şey diyeyim mi? Mükemmel bence. Gerçekten evde yiyebileceğimiz günlük yaşamda çok uygun bir diyet tabağı.
Özellikle tam mevsim sebzesi dikkatini çekerim.
Evet, çok güzel.
Yani şu an
Sadece yemeğin suyuna dikkat edelim. Yemeğin suyunu çok tüketmeyi önermiyoruz zaten genel olarak diyetlerimizde.
aynen. Hani muhteşem bir posa, protein kaynağı zaten fasulye.
Bence kusursuz bir öğle yemeği evde olanlar için.
Çok iyi. Muhteşem.
İki dilim ekmek de bizi rahatsız etmedi yani. Hani genelde ekmek çok önyargılı yaklaşılıyor ama ben beğendim.
Gayet iyi.
Zaten taze fasulyeye de bayılırım. O yüzden benim puanım yedi.
Ben ilk onumu kullanarak ilk videonun verdiği on veriyorum.
Şaka yapıyorsun.
Bayağı on veriyorum. Gayet sağlıklı beslenme tabağı sistemine uygun mis gibi bir tabak.
Sana bir şey mi? Tebrik ediyorum. Tebrik ederim. O zaman sıradakine geçebiliriz.
Hmm.
Allah!
Hani çit öğün mü desem
<laughs> Yine bir sufle aktivitesi. Benim geçen videomda da vardı. Yanında dondurma.
ama kim sevmez. Şimdi öyle bir şey de var.
Yani evet, çok güzel ama cheat meal'dan öteye gitmez yani. Tatlı porsiyon olarak çok şey, çok kalorili.
Çok fazla. Bir de tahin ya da kestaneli muhtemelen ikisinden biri.
Büyük ihtimal ama ya sufle genel olarak içindeki akışkan o şeker oranından kaynaklı çok fazla zaten.
Çok yüksek. Evet, çok sıkıntılı.
O yüzden cheat meal'dan öteye
Kestanenin miktarına da dikkat edin bu arada. Gerçekten o da çok kalorili bir besin oluyor ama çok çok fazla.
çok masum gibi duruyor o tarz şeyler ama
<laughs>
o zaman benim puanım dört.
Ben üçümü ver- verdim.
Bugünkü tabaklarımızın yorumlanmasının sonuna geldik. Bunun gibi videoların gelmesi için yorumlardan bize ulaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hepinize iyi günler dileriz.
Görüşürüz.